İtalyan Dostluk ve Kültür Derneği tarafından İtalyan Mutfağı Haftası'na özel bir etkinlik düzenlendi. Yapılan etkinlikte İtalyan mutfağının tarihsel özelliklerine inilirken, gastronomi ve kültür alanında yazarlık yapan ve Rotamız Lezzet programını hazırlayan ve sunan Nedim Atilla, etkinliğe özel bir söyleşi gerçekleştirdi. Kültür Koordinatörü Timur Guda, birtv mikrofonuna özel açıklamalar yaptı.
Ayın 16'sı ile 24'ü arasında İtalyan Mutfağı Haftası kutlanıyor tüm dünyada. Biz de İtalyan Kültür Merkezi olarak Casa Italia İzmir'de çeşitli etkinlikler düzenledik. Bu akşam İtalyan mutfağının Roma döneminden başlayıp günümüze kadar olan gelişimini Nedim Atilla anlatacak. Katılımcılar bize gelirlerse, bize ulaşırlarsa İtalyan dünyası ile ilgili, kültürüyle ilgili, edebiyatıyla, filmleriyle ilgili birçok etkinliğe başladık. Onlardan faydalanma imkanları olur. Bizle paylaşımda olurlar. Kültürler arası bir köprü oluşturmuş oluruz. Hem de şehrin insanlarıyla birlikte Türk ve İtalyan kardeşliğini yaşatmış olur.
Beraberce bu akşam güzel bir yolculuğa çıkacağız sizlerle. Yani İtalyan mutfağının sadece yalnızca yemek tariflerinden ibaret olmadığını, aynı zamanda kültürel, sosyal ve çevresel değerinin bir yansıması olduğunu gösteren üç sözcük bu. Sapo.